Ben bakarım.
Yengecim, sen zahmet etme, ben gider açarım. Siz çaya bakın yeter.
Tamam.
Şey, hoş geldin. Bugün günün nasıl geçti?
Aa, çok iyiydi. Anne, aşağı gel hemen. Sana güzel bir haber vermek istiyorum.
Geliyorum Ahem.
Annem kitabını okumayı bitirmiş olmalı. Bunu ona söylemek zorundayım. Sabah dosyayı Ahem'e götürdüğüm zaman ona annemin bulduğunu söylemiştim.
Berhudar ol. Nedir bu haber?
Anne, bugün olağanüstü bir gün geçirdim. Hatırla, şu üzerinde çalıştığım büyük proje. O iş tamamdır anne. Ve bu senin sayende oldu. Sabah o dosyayı bulmamış olsaydın, bu büyük bir sorun olurdu. Sağ ol anne, çok teşekkür ederim.
Fakat o dosyayı benim bulduğumu sana kim söyledi?
Gopi söyledi anne. Anne, dosyayı madem sen buldun, ne diye Gopi ile bana gönderdin ki? Keşke onu bana bizzat sen getirseydin. Ne olsun. Bununla bana büyük bir iyilik yaptın. Gerçekten anne. Bana her zaman çok iyi bakıyorsun sen. Anne, o dosyayı bulup vaktinde bana göndermeseydin eğer, bugün o büyük projeyi kaybedebilirdim. Anne, bu harikulade bir şey. Şirketimiz için çok büyük bir projeyi üstlendi. Bu işi uluslararası bir şirketle beraber yapacağız.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler abi, iyi günler çıkar. Ahem, otur canım, bunu konuşalım.
Anne! Anne çabuk buraya gel. Sana çok güzel bir haber vereceğiz.
Ne oldu oğlum? Bugün çok mutlu görünüyorsun.
Otur sen şimdi anlarsın. Otur lütfen. Ahem abi, anneme de söyle.
Evet yenge. Az önce anneme de söyledim. Şirketimiz çok büyük bir projeyi üstlendi. Bu işi uluslararası bir şirketle beraber yapacağız. Bunun için amcamla İsviçre'ye gidiyoruz.
İsviçre mi? Ha, bu harika.
Evet yenge. Aslında başka şirketler de var. Yani bu projeyi hangi şirketin üstleneceğine orada karar verilecek.
Evet Etel, bir şeyden emin olabilirsin. Şirketimiz artık önemli bir yerde. Bunu da sadece Ahem'in özverili çalışmasına borçluyuz.
Anne, ben bu büyük başarıyı senin hayır dualarına borçluyum. Teşekkür ederim.
Ahem canım, bu daha başlangıç. Sen bu çalışkanlığınla çok daha iyi yerlere geleceksin. Bu gerçekten çok güzel bir haber. Yakında İsviçre'ye gidecek olmanız. Duyduğuma göre İsviçre çok güzel bir ülkeymiş.
<laughs> Evet Kokilo öyle. Ve bu haberi tatlıyla kutlamayalım mı?
Evet Gopi canım, hadi sen mutfaktan tatlı getir biraz.
Cigar niye bu kadar mutlu? Sanki Ahem değil de İsviçre'ye o gidiyor.
Parak abi, Ahem, ikinizi de yürekten kutluyorum.
Teşekkür ederim yenge.
Hetal, sen de bizimle gelmek ister misin?
Evet. Ben mi?
Evet, aslında bu seyahate eşlerimizi götürebiliyoruz. Hem bu sayede sen de İsviçre gibi güzel bir ülkenin tadını çıkarırsın. Dedikleri gibi bir taşla iki kuş. Yani hem iş hem eğlence, haksız mıyım?
Cigar'ın babası. Biz gezip tozacak yaşları geride bıraktık. Bu artık çocuklarımıza düşer. Bence onların gitmesi gerekir.
<laughs>
Anneciğim, taze bitki çayı kaynattım. Dediğiniz gibi. Şimdi onu Ahem'e götüreceğim.
Neden? Sen götürme, çayı bana ver hemen. Senin uğraşmana gerek yok. Ahem'e çayı ben götürürüm. Hem senin götürmene ne gerek var ki? Bu konuda hemfikiriz değil mi Gopi? Çayı Ahem'e gerçekten sen götürmek istiyorsan bunu bana söyleme gereği duymazsın değil mi? Sana defalarca izah ettim. Yapman gerekenleri tek tek söyledim bak Gopi. Bak sana sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama sen ısrarla beni dinlemiyorsun. Yapabileceklerim bu kadarla sınırlıysa bunu Ahem'in anlamasını nasıl sağlayabilirim ben? Onun için mükemmel bir hayat arkadaşı olacağını nasıl anlatabilirim? Niçin ısrarla hayatını mahvetmeye çalışıyorsun? Her şeyi berbat etmeye çalışıyorsun. Gopi, bunu düşün bir kere. Ahem o dosyayı senin bulduğunu ve o büyük işi bu sayede aldığını düşünseydi, bu başarıda en büyük pay sahibi seni görürdü.
Anneciğim, biliyorum hatalıyım. Lütfen affet beni, olur mu? Biliyorum. Sen, sen öyle söylememi istemiştin. Ama elimde değil. Ben bunu yapamam. Ahem'e yalan söyleyemem. Ama beni biliyorsun anne. Asla bilerek seni kıracak bir şey yapmam. Bunu aklımdan bile geçiremem.
Ne güzel. Pek bir dürüst gelinim var benim. Hayatını yoluna koymak için ufacık bir beyaz yalan bile söyleyemiyor.
Kokila, bence bununla gurur duyman gerekir. Senin güzel ahlaklı, terbiyeli bir gelinin var.
Yeter canım. Ben tabii ki Gopi gelinle gurur duyuyorum. Ama bu dürüstlüğünü devam ettirmekle beraber bazı şeyleri farklı yapmanı, gerektiğinde işleri şartlara göre ele almanı istiyorum. Demek istediğim bunun için fazla bir şey yapmana gerek yok. Sözümü dinle yeter. Bak Gopi, bunu bir imtihan olarak kabul etmelisin. Kocanın kalbini kazanmaya mecbursun. Bunu ısrarla söylüyorum. Çünkü ben seni ve Ahem'i mutlu bir karı koca olarak görmek istiyorum. Ve sen elinden geleni yapmadığın sürece bu mümkün olmayacak. Ne olursa olsun bütün bunları onun için yaptığını anlamasını sağlamalısın. Tanrım, benim de aklım durdu artık. Neyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ahem yakın bir zamanda yurt dışına gidiyor.
Gopi gelin, ağlamayı bırak artık. Yüzün artık gülmeli, yoksa çayı Ahem'e bu şekilde götüremezsin, unutmadan. Çayı ona götürdüğün zaman bugün yaptığın iş anlaşması için onu tebrik etmeyi unutma sakın. Anladın mı beni? Bir şey daha. Çayını verdikten sonra Ahem'in valizini hazırlamaya başla. Bir valiz de kendin için hazırla.
Benim için mi anne?
Evet. Çünkü ben yurt dışına Ahem'in seninle gitmesini istiyorum.
Gerçekten mi? Kokila canım, bu harikulade bir fikir.
Hetal canım, abimin söylediklerini duydun. Bu seyahate eşleri de götürebiliyorlarmış. Sen de bu seyahate Çırak abiyle gideceğin için Gopi'yi de sana emanet edebilirim diye düşündüm. Olur değil mi?
Evet Raşi, söyle canım.
Anneciğim, biliyor musun? Ahem, kayınpederim, kayınvalidem hep birlikte İsviçre'ye gidiyorlar. Kayınpederimin ve Ahem'in orada yapacak işleri varmış.
Öyle mi?
Dahası var anne. Var ya, o suratsız kadın Gopi'yi de İsviçre'ye yollayacakmış. Ahem ve Gopi biraz yakınlaşsınlar diye.
Ne? Ne dedin sen? Doğru mu duydum seni kızım? O Gopi cahili İsviçre'ye mi gidiyor?
Aynen öyle anne. Yalnız İsviçre değil, İsviçre olacak.
Ay yüce tanrım. Şu işe bakar mısın? O Gopi cahili gerçekten çok şanslı bir kız. Ne olur biraz da bana yardım etsen Tanrım.
Alo?
Sus.
Anne.
Sen fazla konuşma.
Anne, ne dedim ki ben? Ne diye bana kızıyorsun? Yapma anne. Bak, sen benim tek destekçimsin. Sen de bana tavır koyarsan ne yaparım ben? Gopi cahilindeki şansa bakar mısın Ahem'le yakınlaşacak diye? Orada gününü gün edecek tabii. Öte yandan ben, kızın, bu talihsiz insan, pısırık kocasıyla burada kalıp aynı sıkıcı hayatı yaşayacak.
Kızım, bilmediğim bir şey mi var? Yani o yaşlı kadın sandığı sana verdiğinden beri o sevimsiz Gopi'ye çok iyi davranmaya başladı. O kadar ki evden ayrıldığı için onu affetti. Ardından Ahem'in doğum günü partisinin bütün sorumluluğunu o cahile verdi. Şimdi de İsviçre'ye gidiyor. Buna inanamıyorum.
Anne, İsviçre deme şuna. Doğrusu İsviçre dedim ya.
Tamam, neyse ne. Mesele bu değil kızım. Ben bunun ardındaki sebep ne olabilir onu anlamaya çalışıyorum. Hmm. Bu mantıklı geliyor aslında. Yaşlı kadın sandığı bu sebeple verdi demek.
Anne, sandıkla ne alakası var bunun? Baksana, sen önce git aklını başına topla. Bir çay filan iç bence. Bunu sonra konuşuruz.
Sus! Benim aklım başımda kızım. Her şeyi şimdi anlıyorum. O yaşlı kadının sandığı niçin sana verdiğini. Gerçekten uzağa görebilen çok akıllı bir kadınmış. Evdeyken her şeyin farkındaydı. Her şeyi gayet iyi biliyordu. Gopi ve Ahem arasında bir şey olmadığının farkındaydı. Tabii ya, bu yüzden sandığı sen kazandın. Gelinle damadını yakınlaştırmak için kızını uyardı. Bunun için ne gerekiyorsa yapmasını istedi. Ancak o zaman sandığı onlar alabilirdi. Şimdi her şey anlaşılıyor.
Anne, sandığı ne yapayım ki ben? Gopi istesin yeter ki hemen veririm ona.
Sandığı boş ver şimdi. Beni çok iyi dinle, anlıyor musun? Ahem ve Gopi arayı düzeltirse evin hanımı ve hanımefendisi olurlar. Sen ve Cigar da bir kenarda durur, sadece onların yancıları olmakla yetinirsiniz, o kadar. Bir ağırlığı olmayan iki silik insan gibi yaşarsınız.
Evet anne, haklısın. Bunu çok doğru söyledin. Anneciğim, sen işini bilirsin. Otur ve biraz düşün bunu. Eminim yine çok güzel bir plan yapacaksındır. Yoksa, yoksa o Gopi cahili İsviçre'ye o gidecek ve ben burada...
O Gopi var ya, onun kadar şanslı birini hiç görmedim ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.